Evet, Ertuğrul namaz kılıyor, cuma namazını. Larem, senin yüzünden yakalandık. Anneciğim tamam, sen kıl namazını anne. Benim oğlum seccadesini hazırlamış. Kıble tarafına durmuş. Başına da takmış. Namazını kılıyor. Ben de gizli çekim yapacaktım ama Larem durmadı hemen kapıdan. Larem gel buraya, abin namaz kılıyor annem. Larem gel kızım. Larem abin amin yapıyor. Gelir misin yanıma? Larem gel annem. Camiler kapalı olabilir ama bak isteyen evde de kılıyor cumasını. Aferin annem sana.
Evet.
Allah kabul etsin annem.
Samina tadı cama açıp batı.
Evet.
Pazar camide kılınıyor.
Evet. Bizim buradaki pazar yerini
Cami
camiye çevirdiler.
Ulan. Ay.
Kolunu mu vurdun?
Ulan şöyle bir.
Allah kabul etsin. Alırım anneciğim. Tamam. Hadi sen cumanı kılmaya devam et anne.
Allah bir tane bir tane.
Evet.
Bir zaman süper pazar camide
Larem de takmış kafasına. <laughs> Tamam anneciğim, bir kaçır bakayım, o da mı namaz kılacak? Bir dur bakalım. Ay ağzını severim senin anne. Bir de bir şeyler söylüyor. Aferin size ya. Aferin Larem sana. Ama anneciğim cumayı sadece erkek